Can Bağı, Deniz Bastonu. Yazan Şule Sepin İçli. sulesepin06@gmail.com. Seslendiren Münevver Ertürk. Yıllar yıllar önce tatil sözcüğü yerine memlekete gitme sözlerini duyardım. Yaz gelince başlardı bir telaş. Köylerine gider, doğal ürünler getirir, özellikle eşlerinin ailelerinin gönlünü ederlerdi. Öyle ya, ailenin memnun edilmesi olmazsa olmazdı. El alem ne derdi sonra? Şimdilerde memlekete gitmeyle birlikte tatil organizasyonlarını duymaya başladım. Bütün bir yıl koşturmaca ve yoğun tempoyla çalışma içinde geçtikten sonra dinlenmek, eğlenmek istiyor insan. Tatil anlayışı farklılık gösterse de günümüz koşullarında çok önemli bir ihtiyaç haline geldi. Biz körlerin tatil meselesi de apayrı bir konu. Anlaşabildiğin, duyarlı ailen ya da yetişkin çocukların varsa daha rahat tatil yapabilirsin. Bunlar da yoksa anlaşabildiğin arkadaş çevren olmalı seninle tatile giden. Paran varsa işler daha da kolay. Bir yardımcı ile çözersin tatil işlerini. Kendimizi geliştirdikçe beklentilerimizde bir farklılaşma oluyor. Beklentilerimiz arttıkça erişim sorunlarının içinde buluyoruz kendimizi. Örneğin yüzme bilmiyorsak sığ olan yerlerde durabilirken, yüzmeyi öğrendikten sonra derinlerde yüzmek isteriz. Herkes derinlere gidemeyebiliyor. Bu beklentiyi karşılamak için bize destek olacak insanın yüzme bilmesi gerekir. Güneşe alerjimiz varsa öğleden sonraya kalmadan denize girmek zorunda kalırız. Bu durumda sabah saatlerinde denize girmeyi seven birine ihtiyaç duyarız. İnsanlar geç saatlere kadar muhabbet etmeyi seviyorsa erken kalkmak istemeyecektir. Tatilde yürüyüş yapmak istersek ve bağımsız hareketimize güveniyorsak alırız bastonu elimize, düşeriz yollara. Yanımızda biriyle yürüsek çok daha iyi olur. Daha hızlı yürürüz. Güzel sohbet ederiz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamayız. Ama bize eşlik edecek insanın yürüyüş yapmayı sevmesi gerekir. Yürüyüş konusunu bir nebze de olsa çözdük.
Peki denizde nasıl bağımsız olacağız? Bazı arkadaşlar denizde bile seslere duyarlı olduklarını, yön bulmada sorun yaşamadıklarını söyleseler de ben bu konuda hiç cesaretli değilim. Derinlere gittikçe sesler duyulmaz oluyor. Uçsuz bucaksız denizde plajdaki yerimizden uzaklaşarak farklı yerlere gitmemiz olası. Hele akıntı varsa işimiz çok daha zor ve bir o kadar da tehlikeli. Yıllar önce belediyelerin denizde ipler gererek erişilebilir deniz ortamı oluşturduklarını duymuştum. Deneyimlemediğim için bana hiç mantıklı gelmemişti. Hayal edemeyince ön yargı duvarıma çarptım ve başladım direnç göstermeye. Belirli bir derinliğe gelince ip gerildiğine tanık olmuştum ama böylesi bir düzenekle hiç karşılaşmamıştım. Tıpkı hiç baston kullanmayan birinin bastona karşı olumsuz fikirler ürettiği gibi bu uygulamalarla ilgili çeşitli gerekçeler üretiyordum. Reklam yapılıyormuş hissi oluyordu bende. Denizde mutlaka biri olmalı yanımızda. Bu sokakta baston kullanmaya benzemez. Hem ipler ancak sığ yerlere gerilebilir diyordum. Bu yıl Didim'e gittik. Yukarıda anlattığım geç saatlere kadar muhabbet edip öğleden sonra denize giden bir grupla birlikteydim. Güneşe alerjim var ve derinlerde yüzmeyi çok istiyorum. Tatilin ikinci günü ipleri fark ettik. Bu ipler otellerin plaj yerlerini ayırmak için gerilmişti. Tekneler yakından geçtiği için güvenli olmayan bölgenin ayrılması da gerekiyordu. Bu ipler teknelerin geçtiği güvenli olmayan yere kadar uzanıyordu. Bir elimizle ipten tutunup diğer elimizle de özgürce yüzmenin tadına varmak mümkündü. Benim gibi telaşlı ve kaygılı olan biri ipi hiç bırakmadan rahatlıkla derinlere kadar gidebiliyordu. Ama kısa bir sürede olsa iplerden ayrılıp yüzmek, ipi yeniden yakalayamama riskini taşıyordu. Olsundu. Birinin yardımıyla ipe tutunduktan sonra tek başına derinlere gidip aynı yere dönmek harika bir deneyimdi. Tıpkı bastonu bırakırsak yolumuzu şaşırmamız gibi bir durumdu bu. Bilmediğimiz bir yolda baston hep bizimle olmalı ya. İşte denizdeki ipler de aynı baston gibiydi. İnsanlar iplerin üzerinde oturup sohbet ediyorlardı. O zaman bir çarpışma yaşanıyordu. Biraz da güvensizlik. Yollarda da bir engel olunca bastonumuzla aynı güvensizliği deneyimlemiyor muyuz? Sarı çizgilerin üzerine aniden park eden arabalar olunca baston da bir şey yapamıyor. Denizde iplerin üzerinde oturan insanlar bizi fark edince kenara çekiliyorlardı. Bazıları da yollarda duyarsız olan insanlar gibi anlayamıyorlardı bu durumu. Sokakta bastonla dikkatli, hızlı, kendimizden emin yürüdüğümüzde insanların öyle abartılı tepkileri oluyor ki sanırsınız dünyadaki en yetenekli kişi sizsiniz. Denizde de öyleydi.
Bize hayranlarmış. Pek çok insan derinde yüzmeye cesaret edemezken biz harikalar yaratıyormuşuz. Hoş, pek çok insan yüzme öğrenmiyor, korkuyor, kendine güvenemiyor. Bu nedenlerle kolayı seçip deniz kenarına yakın yerlerde duruyor. Ev ortamında harikalar yaratan kadınların, çocuk bakımı konusunda yeni buluşları hayata geçiren kadınların yüzme konusunda güvensizlik yaşamaları da bir gerçek. Bu görüşlerin araştırmalarla ne kadar desteklendiğini merak edip inceledim. Araştırmalar daha çok lisanslı sporcu sayısı ya da yüzme branşına katılım oranları dikkate alınarak yapılmış. Kadınlar için Spor ve Fiziksel Aktivite Derneği KASFAD tarafından hazırlanan 2021 raporuna göre Türkiye'de toplam 11 milyon 883 bin 483 lisanslı sporcu var. Bunların yaklaşık %34'ü erkek, %65'i kadın sporcu. Faal sporcu alanlarında da benzer bir durum var ne yazık ki. Yaklaşık %37'si kadın, %63'ü erkek. Sevindirici bir durum da kadınların spora olan ilgilerinin ve başarılarının giderek artması. Kadınlar, engelliler, hiç kimse sosyal yaşamdan geri kalmasınlar. Sonuç olarak bu sürpriz deneyimle önyargılı olmanın ne kadar yanlış olduğunu, bu tür faaliyetleri önemsemem gerektiğini, dahası bütün plajların erişilebilir olması için çaba göstermemizin ne kadar önemli olduğunu anladım. Erişilebilir bir ortamda eşiti olma duygusunu yaşamak çok hoştu. Sokakta kendimizi yalnız hissetmediğimiz baston desteği denizde iplerdi. Bu iplere deniz bastonu adını vermeyi uygun gördüm. Deniz kenarında oturanlar bir yerden başlasınlar bu mücadeleye. Bizler de bu elleri tutalım. Erişilebilir tatil yapmak hepimizin hakkı.